Evet canlarım, eşitsizliklerde ikinci bölümle sizlerle beraberiz. İkinci bölümde arkadaşlar daha önce gördükleriniz aslında biraz daha ufak tekrarı olacak ama burada mesela çift kat kökün yüksek derecede olduğu zaman çift kat kök mü değil mi? Veya tek kat kökte arkadaşlar yüksek derece olduğu zaman tek kat mı değil mi ona bakacağız. Diyor ki eşitsizlik sorularında x eksi m üzeri 2n eşittir 0 ifadesinde kuvvet çift tam sayı olduğu için x eşittir m çift kat köklüdür. Yani diyor ki bize diyelim ki x eksi 1'in ikinci kuvveti çift kat kök olduğu gibi x eksi 1'in 1444. kuvveti de nedir? Çift kat köktür. Bunun arasında hiçbir fark yoktur diyor, tamam mı? Daha sonra demiş ki x eksi m üzeri 2n artı 1 eşittir 0 ifadesinde kuvvet tek tam sayı ise x eşittir m tek katlı köktür diyor. Yani burada da diyor ki atıyorum x eksi 1 üzeri 1. Bu bir tek katlı kök. X eksi 1 üzeri 1997. Bu da tek katlı kök. Bununla bunun arasında hiçbir fark yoktur diyor arkadaşlar. Tamam mı? Ayrıca bir eşitsizlikle bir kökten farkı çarpan olarak çift sayıda varsa o kökte çift katlı köktür. Yani şunu diyor. Atıyorum burada x eksi 3'ün kübü çarpı x eksi 3'ün birinci kuvveti. 3 ile burada 3 tane kök var değil mi? Burada da bir tane kök var. Aynı kökten toplam 4 tane. 4 tane olduğu için bu da nedir arkadaşlar? Çift kat kök gibi muamele edersiniz. Veya x eksi 3'ün kübü bölü arkadaşlar x eksi 3'ün birinci kuvveti. Yine buradan 3 kök, buradan bir kök var. Toplam 4 tane olduğu için biz buna yine ne diyoruz? Çift katlı kök diyoruz arkadaşlar. Tamam. Hemen bu soruya bakalım arkadaşlar. Bakın x eşittir 2'de, yani burayı 0'a eşitlediğin zaman x eşittir 2'de çift kat kök var. Çünkü üstü çift. Burayı 0'a eşitlediğimizde x eşittir eksi 1'de ne var arkadaşlar? Üstü tek olduğu için tek. Burayı 0'a eşitlediğimizde x eşittir 1'de ne? Çift kat kök. 2016 çift olduğu için 0'a eşitlerseniz x eşittir eksi 2 olur. Burada da ne? Tek kat kök var. Şimdi tablomuzu çizelim arkadaşlar. 4 kök üzerinde oluşturuyoruz tablomuzu. Şimdi burada arkadaşlar en küçük olan, şimdi en küçük olana bakıyorum. Bunun yanında burası biraz şey olmuş. Heh. En küçük olan hangisi? Eksi 2. Ondan sonra eksi 1, sonra 1, sonra 2. Şimdi arkadaşlar çift kat kök olanlar hangileriydi? Şu 2 ile buradaki 1'di. 2 ile 1. Yani bunlar da 2 tane neyi? Şöyle yuvarlak çizeceğiz. Peki bu 1 ile 2'den hangileri köke dahil? Arkadaşlar 2 dahil, çünkü 2 yazarsam 0 bölü sayı 0 küçük eşit olabilir. O yüzden bu 2'nin şuranın şuradaki Arkadaşlar 2'nin içini ne yapacağız? Dolu yapacağız. Çift kat kök aynı zamanda 2'nin içerisi dolu. Şimdi 1'e bakıyorum. 1 çift kat kök ama içi dolu değil. Niye? Tanımsız yaptığından dolayı arkadaşlar. Devam ediyor. Çift kat kök olan 1 ile 2 idi. Diğeri tek kat köktü. En sağdan ne ile başlıyorum? Artıyla. Burası ne oluyor? İşaret değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Yine artı. İşaret değişiyor mu? Hayır, değişmiyor. Ondan sonra eksi. Ondan sonra ne oluyor arkadaşlar? Artı oluyor. Bize küçük olan yerleri sormuş. Küçük olan yerler nereler? Eksi 2 ile eksi 1 arasında değil mi? Peki eksi 2 dahil mi? Hayır. Altta olduğu için, tanımsız olduğundan dolayı. Bir de burada arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Bunun da içerisini ne yapıyoruz? Dolu alıyoruz. Çünkü yukarıda tanımlı yaptığı için 0, 0 bölü sayı 0'da tanımlıdır. Eksi 1 yani dahil. Eksi 2 dahil mi? Hayır, değil. Tamam mı? Eksi 1 ile 2 arasında. Peki. Başka dahil edeceğim birleşim şu 2 değil mi? 2 ile ne yapıyorum ben buraya dahil ediyorum. Çünkü 2 de yazarsam burada arkadaşlar şurada 2 yazdığım zaman şuraya 0 bölü sayı 0 olduğu için eşitliği ne yapar? Sağlar diyoruz arkadaşlar. Tamam. Evet. Alttaki soruya geçelim. Şimdi m negatif, bu pozitif. Arkadaşlar şunu bir çarpanlarına ayıralım. Yani neyi ayıralım biz, çarpanlarına ayıralım. X kare eksi eksi x parantezinde ya da şurayı eksi x parantezine alalım. Önemli değil. M artı n olur. Arkadaşlar m çarpı n. Şimdi bunu çarpanlara eksi m ile eksi n'nin çarpımı. Burayı toplamı da eksi m ile eksi n'nin toplamı da ortaya verir mi? Evet verir. Eksiyi dağıttığınız zaman eksi m ile eksi n'nin toplamı verir. O zaman burası neyin açılımı? X eksi m ile x eksi arkadaşlar n'nin çarpımı. Tamam mı? Bu üst taraf bu. Alt taraf zaten mx kare eksi n x üzeri 4 büyüktür ne? 0. Şimdi arkadaşlar köklerimizi tek tek inceleyelim. Şimdi ben burayı 0'a eşitlediğim zaman x eşittir ne olur buradan? M çıkar. Burayı 0'a eşitlediğim zaman x eşittir n kökü çıkmış olur. Şurayı 0'a eşitlediğim zaman arkadaşlar x kare eşittir ne olur? X kare n bölü m. Peki n bölü m nasıl bir ifadedir bu? Negatif. Negatifte kök nedir? Yok. Kök yok. Bunu almıyoruz yani. X üzeri 4. X üzeri 4 arkadaşlar x eşittir 0 için nedir? Çift kat köktür. Hemen arkadaşlar çizelim. Bakın çizelim. M sıfırdan küçüktü. Şuraya M alıyorum. Ondan sonra arkadaşlar devam ediyorum.
M sıfırdan küçük bir sıfır kökü var. Bir de ne var? N kökü var değil mi? Şimdi buralarda bunların içleri nedir arkadaşlar? İçleri boş. Ve burada çift kat ne vardır? Çift kat kök vardır. Evet. İşaret inceliyoruz şimdi. Bunun katsayısının işareti artı. Burasının işareti artı. M'nin işareti, bak M'nin işareti ne? Burası eksi. Bunun katsayısı ne? Artı. O zaman şöyle diyorum. Artı çarpı artı çarpı eksi çarpı artı. Buradan ne oluyor? Eksi oluyor mu? Evet, eksi oluyor. En sağdan neyle başlıyorum arkadaşlar? Neyle başlıyorum? En sağ taraftan eksi ile başlıyorum. Eksi artı artı eksi, çift kat köke uğradığı için işaret değişmiyor arkadaşlar. Çözüm kümesi demiş. Bizim buradaki çözüm kümemiz arkadaşlar, çözüm kümemiz nedir? M ile N arasındadır. M ile N arasındadır. Peki M ile N buna dahil midir? Hayır, dahil değildir. Eşitlik yok çünkü. Bununla beraber buradaki neyi çıkaracağım? Sıfırı, M ile N arasındaki sıfırı ne yapmam lazım? Çıkarmam lazım. Çünkü sıfırı yazdığım zaman payda sıfır oluyor ve sonucumuz tanımsız olmuş oluyor. Çözüm kümemiz budur arkadaşlar. Tamam mı? Çözüm kümemiz budur. Gelelim şu sorumuza. Üniversite imtihanında da buna benzer sordular arkadaşlar. Bu eşitsizliği bir yorumlayalım. Bir kere 3'te ne var? Çift kat kök var değil mi? 3'te çift kat kök var arkadaşlar. Eksi 2 ile 1'de ne var? Tek kat kök var değil mi? Bunlarda da tek kat kök var arkadaşlar. Çift kat köke geldiği zaman artı artı buraya gelmiş, değişmiş. Şimdi bakın. 3'te çift kat kök olduğu için bu olmaz değil mi? Burada da şuraya bakın. Eksi 3'e burası ne olur? 2 çarp burayı verir. Topla eksi 1'i verir. Yani yukarısı ne arkadaşlar bunun? X eksi 3 çarpı x artı 2 bölü x eksi 3'ün kübü değil mi? X eksi 3'ün kübü. Peki bir tane burada var. 3 tane burada var. Bak x eksi 3'ün birinci kuvveti, x eksi 3'ün 4 tane oldu. Çift kat kök. Yani 3 doğru çift kat kök. Eksi 2 var doğru ama 1 var mı? Yok. 1 olmadığı için bu da gitti. Bu zaten olmaz. 3'te çift kat kök yok. Cevap ya Denizli'dir ya Edirne'dir. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar burada zaten çarpanlarına ayırdığınız zaman şurası ne oluyor? Şurayı 2 çarpana. Eksi 3'e 2 çarp burayı topla ortayı verdi. Yani x eksi 3'e x artı 2 bölü şurası da eksi 3'e eksi 1 çarp burayı topla ortayı verir. X eksi 3'e x eksi 1 büyük ne olur? 0. Tamam, bakalım yukarıyı sağlıyor mu? Birincisi.
X eksi 3, x eksi 3 iki tane olduğu için çift kat kök sağlıyor. Eksi 2, eksi 1. Evet, eksi 2 ile eksi 1 sağlıyor. Hepsinin katsayılarının işareti ne? Artı değil mi? Artı. En sağdan artı olduğu için neyle başlıyorum? Artı ile başlıyorum. Bakın artı ile başlıyorum. Artı. Burası da artı oluyor. Eksi artı oluyor. Tamam mı? Bize büyük olan yerleri al diyor değil mi? Büyük olarak taranmış mavi yerler nereler? Buralar değil mi? O zaman cevabımız bu olmaz mı? Bu. Bu yukarı Denizli ile Edirne aynı aslında ama birisi küçük birisi büyük. Küçük olduğu için burada negatif yerler taranmış. Negatif yer olmalı. Ama bizim için neresi taranmış olması lazım? Pozitif olan yerler değil mi? Çünkü maviyle gösterilmiş, taranmış olan yerler buralar. O yüzden cevabımız ne olur? Edirne çıkar arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bir diğer soru tipine. Şunu demiş bize, bakın burada eşitsizliğin bir tarafı sıfır değilse önce bir tarafı sıfır yapılıp gerekiyorsa payda eşitlenerek ifade tek kesir haline getirilmelidir. Eşitsizlik sorularında içler dışlar çarpımı yapılmaz. İçler dışlar çarpımı sakın ola yapmayın diyor. Ya bir tarafı sıfır yapın diyor kısacası. Arkadaşlar burada sorumuz şu. Kökleri x1 x2'dir bunun. X1 çarpı x2 bölü x1 artı x2 büyüktür 1 ise m'nin alabileceği değer aralığı nedir? X1 çarpı x2 kökler çarpımı c bölü a değil mi? Eksi m artı 1 bölü 1 eksi m artı 1 bölü kökler toplamı eksi b bölü a. Yani eksi m artı 2 bölü 1 büyüktür 1. At bu tarafa bunu. Buradan ne olur arkadaşlar? Eksi m artı 1 bölü eksi m artı 2 eksi 1 büyüktür 0. Bunda bunu çarpıp çıkaracağız. Yani eksi m artı 1 eksi ile eksi artı m eksi 2 bölü eksi m artı 2 büyüktür 0. Buradan bunlar gitti. Burada ne kaldı arkadaşlar? Eksi 1 bölü eksi m artı 2 büyüktür 0 kaldı değil mi? Evet, büyüktür 0 oldu. Şimdiki burada dikkat edin, şu yukarısı nasıl bir ifade? Negatif. Sıfırdan büyük olması için buranın da ne olması lazım? Negatif. Yani eksi m artı 2 küçüktür 0 olmalı. Bunu bu tarafa atarsanız m büyüktür ne çıkar arkadaşlar? 2 çıkmış olur. Evet, tamam. Ne yaptık? Biri sol tarafa attık. Sonra bununla burayı tek tek çarptık, götürdük. Ondan sonra gerekli işlemleri yapmış olduk. Bu sorumuzda arkadaşlar bakın. Eşitliğin bir tarafını 0 yapıyoruz. Bunu bu tarafa atalım. X bölü 2 eksi 3 bölü x büyüktür ne olur? 0.
Bunu x ile bunu 2 ile çarpıyorum. Yani x kare eksi 6 bölü 2x arkadaşlar büyüktür ne olur? 0 olur. Şimdi x kare bunları ayrı ayrı 0'a eşitliyorum değil mi? X kare eksi 6 eşittir 0'dan. X eşittir buradan kök 6'ya. Bir de x eşittir ne çıkar? Eksi kök 6 çıkar. Bir de şunu 0'a eşitliyorum. Yani 2x eşittir 0'dan bir kök de buradan buluyorum. Ne çıkıyor? 0 çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar bunları tabloda inceleyeyim. Tabloda incelediğimde arkadaşlar bunların içi boş. Çünkü sağlamıyor. Hiçbiri sağlamıyor bu tabloyu. Eşitlik yok. Sonracığım en küçük hangisi? Eksi kök 6. Ondan sonra 0. Ondan sonra ne yazıyorum tabloda? Kök 6. En sağdan neyle başlıyorum? Çünkü buralar artı olduğu için artı ile başlıyorum. Eksi diyorum, artı diyorum, eksi diyorum. Bize sağlayan kaç negatif tam sayı değeri vardır? Negatif tam sayı değerleri. Nerede arkadaşlar burada negatif tam sayı değerleri? Şurada değil mi? Bakın şunun içerisinde. Eksi kök 6 nasıl bir ifadedir? Eksi 2 küsuratlı bir ifade değil mi bu? Eksi 2 küsuratlı. O zaman burada hangi tam sayılar var? Eksi 2 var, bir de eksi 1 var değil mi? Eksi kök 6 eksi 2 küsuratlı bir sayıdır. Eksi 2 küsuratlı sayıdan büyük olan sayı eksi 2'dir, bir de eksi 1'dir. 2 tane negatif tam sayı vardır arkadaşlar. 2 tane. Tamam mı? Cevap budur. Evet. Gelelim şu 29'a. Şuradaki sorumuza. İki katı karesinden çıkarıldığında, yani şöyle olduğunda diyor arkadaşlar. İki katı karesinden çıkarıldığında 3'ten büyük olan kaç tane tam sayı var? 3'ten. Denklemimiz bu işte. Bunu buraya at. X kare eksi 2x büyüktür arkadaşlar. Eksi 3 büyüktür 0 olur değil mi? Buradan ne olur? Şurayı eksi 3'e 1 çarp burayı topla ortayı verdi. Yani x eksi 3 ile x artı 1'in neyi oldu? Çarpımı büyüktür 0. Köklerini alırsanız arkadaşlar eksi 1'e 3'tür değil mi? Kökleri 0'a eşitlediğiniz zaman. Sağdan artı eksi artı olur. Evet. 3'ten küçük demiş. Ben ne almışım? Hemen tık tık şuraları 3'ten küçük dediği için düzeltmem lazım. Hemen dediniz değil mi? Aa hoca burada yanlış yaptı. Ama en sonunda gördük işte yanlışımızı. 3'ten küçük buralar küçük olacak. O zaman çözüm kümemiz neresi? 1 ile eksi 1 ile 3 aralığındadır arkadaşlar. Eksi 1 ile 3 arasındaki sayılar 0, 1, 2. Kaç tane? 3 tane tam sayı vardır diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Gelelim şu tip sorulara arkadaşlar. Bu tip sorulara. İçinde çarpan olarak mutlak değer veya üslü ifade a üzeri x gibi üslü ifade, üstel fonksiyon daha doğrusu üslü fonksiyon, üslü ifade değil de üslü fonksiyon. Bunlar eşitsizlik sorularında mutlak değer ve a üzeri x her zaman pozitif olduğu için kökte bulunmaz, kullanılmaz. Sadece mutlak değer paydada ise tanımsızlık oluşturup oluşturmadığına ve payda ise sıfıra eşit olup olmadığına bakılır demiş. Tamam mı? Yani mutlak değerli bir ifade görüyorsanız diyor ki bunun arkadaşlar tabloda ifade etmenize gerek yok diyor bize. Şimdi buraya bakalım. Şurası ne? Çarpanlarına ayırdığın zaman eksi 3'e 1 çarp burayı topla burayı verdi. O zaman burası ne? X eksi 3 ile x artı 1'in çarpımı bölü mutlak değer x eksi 1 küçük eşittir 0. Bunu inceleyeceğim. Köklerimiz neler arkadaşlar? 0'a eşitlediğimiz zaman köklerimiz eksi 1'e 3. Dedik ya 1'i almamıza gerek yok. Mutlak değerli ifadeyi almamıza gerek yok. Şimdi en sağdan neyle başlıyorum? Burada bir de şuna dikkat ediyorum. Eşitlik olduğu için buranın eksi 1'in içi dolu. 3'ün de içi dolu. Tamam mı? Neden? 3 yazarsam 0 eşit olabilir. Eksi 1 yazarsam 0 eşit olabilir. Ondan dolayı. Artı, eksi, artı. Çözüm kümemiz hangi aralıkta? 1 ile 3 arasında bunlar dahil. Peki. <clears throat> Fakat şu önemli. Mutlak değerde dedi ki bak ama diyor tanımsız mı yapıyor, sıfır mı yapıyor ona bak diyor. Şimdi burayı sıfırlayan değer kaç? 1. Eksi 1 ile 3 arasında 1 var değil mi? O zaman bu 1'i ne yapmam lazım benim? Çıkarmam lazım. Çözüm kümesi eksi 1 ile 3 arası ama 1'i ne yapıyorum buradan? Çıkarıyorum arkadaşlar, tamam mı? Evet, gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda çok dikkat ediyoruz. Evet, burada arkadaşlar nedir? Bakıyorum. 4 ile eksi 2. 4 ile eksi 2'nin çarpımı toplamında 2'yi verdi. Yani mutlak değer x artı 3 var. Çarpı x artı 4 x eksi 2 bölü arkadaşlar 3 üzeri x artı 4 5 eksi x. Büyük eşittir ne oldu? 0 oldu. Şimdi ne dedim? Tabloda mutlak değer x artı 3 ile 3 üzeri bilmem neyi dahil etmiyoruz. Hangilerini alalım? 0'a eşitle, 0'a eşitle, 0'a eşitle. Tamam mı? Buradan köklerimiz neler olur arkadaşlar? 3 tane. Eksi 4 gelir buradan, 2 gelir buradan, 5 de buradan gelir. Şimdi köklerin işaretleri neler? Bunun işareti artı, bunun işareti artı, bunun işareti eksi.
He, o zaman ne olur? Artı çarpı artı bölü eksi. Ne olur? En sağdan eksiyle başlar. Fakat burada şuna dikkat edelim. Burada sıfır yapan değerler var değil mi? Kökü dahil olan. Yani eksi 4'te içerisi ne? Dahil. 2'de ne? Dahil. Bir de şunu unutmayalım. X eşittir eksi 3 için de sağlıyor değil mi? Bak yukarıda demiştik. Mutlak değeri ne de incele dedi sana. Ne de incele? Sıfıra eşit olup olmadığını da inceleyebilirsin. Çünkü burada ne? Şurada eşitlik verilmiş bize. Tamam mı arkadaşlar? Onu çözüm kümesine ne yapacağız? Dahil edeceğiz. Şimdi 5'te tabii 5'in de içi boş, dahil değil, tanımsız yaptığı için. En sağdan dedik ki eksiyle başlıyoruz. Sonra artı, sonra eksi, sonra artı diyoruz. Büyük olan yerler burayla burası değil mi arkadaşlar? Bize büyük olan yerleri sordu. Eksi, en sağdan eksiyle başladım. Artı aldım, eksi aldım, artı. Buradan eksi 4 ile ne? Eksi sonsuz. Değil mi? Eksi 4 dahil mi? Evet. Köşeli. Birleşim. Arkadaşlar 2 ile 2 dahil mi? Evet dahil. 2 ile kaç arasında arkadaşlar? 5 arasında diyoruz. Eksi 4 ile eksi sonsuz arası. 2 dahil dedik. Evet. 2 ile 5 arası arkadaşlar. Ve birleşim bir yer daha var. O da ne? Şurada dedim ya eksi 3. Buna neye iliştiriyoruz arkadaşlar? Eksi 3'ü de biz buraya iliştiriyoruz. Bakın eksi 3'ü de koyuyoruz. 5'i dahil etmedim çünkü 5 tanımsız yapıyor. Yani çözüm kümemiz neresidir? Burasıdır. Eksi 4 ile eksi sonsuz arasında eksi 4 dahil. 2 ile 5 arasında 2 dahil. Yukarıda demiştik zaten içi dolu. Ondan sonra bir de ne vardır? Bu aralıktaki eksi 3 ile bunu sağlar diyoruz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bu sorumuza. 33. sorumuzda. Bakın mutlak değerli ifadeler var. Hepsi arada da ne var burada? Çarpma var değil mi? Burası pozitif mutlak değer olduğu için burası pozitif. Burası nedir? Komple pozitif. Pozitif sayıların çarpımı her zaman sıfırdan büyüktür. Yani çözüm kümesinin içerisinde ne var? Bütün reel sayılar mevcut değil mi burada? Bütün reel sayılar mevcut. Ama burada tanımsız yapan bir ifade var. O da ne? Şurası. Burası nedir arkadaşlar? X eksi 2'nin parantez karesi değil mi? Şunun içerisi x eksi 2'nin parantez karesi. X eşittir 2 için sayı bölü 0 tanımsız yapmaz mı? Yapar. O zaman ne yapıyorum ben buradan? Tüm reel sayıların içerisinden 2'yi çıkarıyorum. Bunu tanımsız yapan 2'yi çıkarıyorum arkadaşlar. Çözüm kümemiz bu olmuş oluyor. Evet. Gelelim bu sorumuza arkadaşlar. Bu sorumuzda da şimdi Şu mutlak değerli ifadeyi kökün içerisine dahil etmiyoruz. En baştan beri diyoruz. 5 üzeri x'i dahil etmiyoruz. Bunu da söylüyoruz. Üstel fonksiyonları dahil etmiyoruz. Şuradaki köklere bakalım. Sıfıra eşitleyip buradan arkadaşlar şu birincisinden ne çıkar? 5 ile eksi 5 çıkar kökleri. Şu birincisine, tamam mı? Gelelim şu ikincisine. 10x eksi 5 eşittir sıfırdan x eşittir buradan da 1 bölü 2 gelir. Tamam. Kökte bunları inceleyelim. İncelersek arkadaşlar eksi 5 en küçük yere, 1 bölü 2 ondan sonra 5 de buraya yazdım. Tamam. Daha sonracığım arkadaşlar bakın. Bunların her birerlerinin içerisinde arkadaşlar boş. Çünkü eksi 5 yazdığın zaman tanımsız yapar. 5 yazdığın zaman tanımsız yapar. 1 bölü 2 yazdığın zaman da tanımsız yapar. Tamam mı? Hocam burada sıfırlayan bir eksi 5 var. Bu işe yaramıyor mu? Normalde yukarısı 0 olursa bak 0'a eşit oluyor diyebilirsiniz ama bu eksi 5'i burada kullandık. Burada da kullanıyoruz. Eksi 5'in karesi olduğu için 25. 0 bölü 0 olduğu için 0'a eşit yine olmaz, tanımsız olur. En sağdan işaret ne? Hepsinin işareti katsayıların işareti artı olduğu için artıyla başlıyorum. Eksi, artı, eksi diyorum arkadaşlar. Buradan da ne yapıyoruz arkadaşlar? Büyük dediği için büyük olan yerler eksi 5 ile 1 bölü 2 arasında bunlar dahildir. Birleşim 5 ile artı sonsuz aralığını ne yapıyorum arkadaşlar? Alıyorum değil mi? Büyük olan yerleri alıyorum. Çünkü bize ne? Büyük olan yerleri vermiş. Tamam mı? Evet. Sorumuz da bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eşitsizliğin ikinci bölümünü de bu şekilde bitirmiş olduk. Bundan sonraki bölümde, üçüncü bölümde arkadaşlar daha farklı bir soru tipini göstereceğim size. Yine belli kurallar vereceğim arkadaşlar. Ondan sonraki dördüncü bölümümüzde de arkadaşlar eşitsizliklerle ilgili süper sorular sizlerle beraber çözeceğiz. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olurlarsa memnun oluruz arkadaşlar. Yorumlara da yazarsanız cevap verebiliriz. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.